Bugünkü yapacağımız çağrı doğaya çöp, izmarit atmama çağrısından öte olmalı aslında. Temizlemek kolay iş. Biz aynen depremde olduğu gibi felaketten sonra dayanışmada, organize olmada hücreleri hareketli bir milletiz. Bizim bir sorunumuz var. Tedbirle ilgili, yapmamakla ilgili, temizlediğimiz sonrasında toparladığımız eylemleri önceden tedbir almakla ilgili bir sorunumuz var. Bizim atmamakla ilgili çağrı yapmamız lazım bugün. Yere attığımız her izmarit, her çöp aslında kalbimizi, insanlığımızı, sevgimizi, iyi hücrelerimizi sokağa atmaktır. Gelecek kuşaklara mülkiyet değil, yaşanılabilir bir doğa bırakmak zorundayız. Gücümüz, gezegenimiz, gezegenini muhafaza etmeyen evini de muhafaza edemez. Yaşadığımız gezegenle barışık olmayan doğasıyla, mülkiyetiyle, gayrimenkulüyle zaten barışık olmamak zorundadır. Bu davranış bozukluğuyla yaşayan insanları tedavi etme konusunda kolluk kuvvetinin bir parçasıymış gibi izmariti yere atana müdahale edeceğimiz bir dayanışmanın, bir farkındalığın kente hakim olmasını dileyerek bütün dostlara katılımlar için teşekkür ediyor. Tertemiz, kusursuz, Cumhuriyet'in en değerli kentini muhafaza edeceğimiz günlerin yakın olduğuna dua ederek hepinize saygılar sunuyorum.